Cap değil, cap, cap değil, cap, cap değil, bilemem, cap değil, cap değil. Abi vardır sanki ya. Cap değil, cap değil. Kulağa nasıl geliyor? Cap. Riskli bir konu. Bu cap, cap, cap. Bence cap bu bu arada. O olay tam öyle olmamıştır sanki ya. Cap. En sevdiğim sosyal medya platformu YouTube. En sevmediğim ise X. Çok kötü fikirler, çok kötü düşünceler görüyoruz ya. Herkese çok eleştiri var. Herkesin ağır hater'ı, herkesin ağır fanlarını görüyorsun. Değişik, insanların birbirini gaza getirdiği bir ortam, güzel ortam. Bu ortamda yapılan eleştirileri çok ciddiye almaya gerek var mı?
Yo.
Benim aklıma güzel bir eğlenceli bir video fikri getirdi mi?
Yes.
Bu beğenmediğim platformda Era yedi Capone hakkında sürekli cap, yalan söylüyor, yapamıyor, icraatı yok. Bu tarz eleştiriler görüyorum. Bugün Era yedi Capone'a yalan makinesi uygulayacağız abi. Era yedi Cap One mı yoksa Era yedi Capone mu? Buna bakacağız. Dinliyoruz ve yargılıyoruz.
Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı.
Cap değil.
Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et.
Cap değil. Gerçekten de baş aşağı ettiler. Evet. Çok tuttu şarkı.
Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein Bonnet.
Yaptığım rap no cap. Bunu şu anda değerlendiremiyoruz. Videonun sonunda değerlendireceğiz. İllegal şarkısı var. Oradan kısımlar var.
Dedim bitir işi, Era yedi Capone, çeteyle ilişkili, ifade çelişkili.
Era yedi Capone çete ile ilişkili. Yalan makinesine bağlasalar, yalan makinesinin geçerliliği yok. Bunu biliyoruz. Doğru çıkacak. İnsanoğlu pek kurmaya yatkındır. Yani ben bizi köpeklere benzetiyorum yani bu açıdan. Bir arkadaş grubu, bir çete. Suç var mıdır diye düşünürsek <laughs> Era yedi Capone suça sürüklenen. Abi vardır sanki ya. Intro isimli bir şarkı var.
Yükselmemi istemeyenler bugün ister istek foto. Çekinemem çünkü çekiyorum kuliste kok.
Riskli bir konu. Ben de sıkıntıya girebilirim. Era yedi Capone da sıkıntıya girebilir. Ama Era yedi Capone geçtiğimiz zamanlarda Joker'le bir tartışma yaşamıştı.
Bir şey söyleyeceğim. Yukarıda da dinleyelim. Ben uyuştur ben uyuşturucu özendirilen şarkılar yapıyormuşum. Ben Cıstak'tan sonra benim en çok dinlenen şarkım Block Boys Freestyle.
Ben sana uyuşturucu özendiren
Şarkı nasıl başlar biliyor musun? Sana yanlış yaptığımızı farz et. Met satan orospu çocuklarını gasp diye devam eder.
Aynısı söylüyor, evet.
Ben, ben, ben ne uyuşturucu müziği yaparım.
O yüzden şu eleştiriyi ben anlarım. Ya programda cap'ti ya şarkıda cap. Ben bunu anlarım. Tamam, anlıyorum. Era yedi No Cap şarkısı var.
Skor çarpı beş, memurlar fanlar ayıktı farkımı. Bir hafta misafirim ol, cap mi tek mi anlarsın farkımı.
Cap değil.
Prada sikimde değil, kırdım attım attımı. Era yedi para yapmakla meşgul, sikerler Türkçe rap tahtını.
Cap değil.
Ben sıyrılır dokuzlu boş lavuklara tetik düşürmem. Çıktığımız mekandan sarı şeritler çevrilir, hiç düşünmem.
Cap.
Cap.
Vurduğum ödünden, çekil önümden, yüzde elli payımızı bölümden.
Ee, bilemem. Kulağa nasıl geliyor? Cap. Yakın zamanda Erdoğan Çakmak şarkısı varmış.
Mak en büyük travmam öldü on yedimde kardeşim ellerimde. Gülümsedi bana son nefesinde.
Bu arada bu şarkı sözlerinin hiçbirisine cap ya da cap değil demek kimseye düşmez. Biz sadece burada kulağa nasıl geliyor bundan bahsediyoruz. Belki cap dediklerimiz cap değildir. Belki de cap değil dediklerimiz cap'tir. Ya ilginç bir cümle oldu, evet. Kulağa nasıl geldi? Cap değil.
Diyorum keşke olsaydın, öldüğünden beri yok benim tek bir dostum.
Cap değil ya. Hatta muhtemelen ismi de Erdoğan Çakmak'tır. Onun anısına yapmıştır şarkıyı. Cap değil. Devirdim isimli bir şarkı var elimizde.
Muhbirler yapardı ihbarı, ondan yatarım gece rahat. Bulunmaz işlerimin ispatı.
Bulunmaz işlerimin ispatı cap değil. Bulunmaz gerçekten.
Dedim avukata vekalet, taktım bele emanet. Annem dedi Allah'a emanet oldum.
E, bu cap. Şarkıyı dinleyince benim gözümde canlanan ne? Era yedi Capone dışarı çıkacak, emaneti alıyor, beline koyuyor. Annesi de Allah'a emanet ol diyor. E, hiçbir anne bunu yapmaz yani. Ama farklı zamanlardaki olaylardan bahsediyorsa. Era yedi Capone hayatında beline emanet takmış mıdır? Takmıştır, evet.
Sokak sokak memurlardan gizlendim.
Cap. Bence cap bu bu arada. Kaykay var.
Era yedi C J drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow.
Peki hocam biraz madde ırkçılığı mı yapıyoruz ya? Hani o şarkıda diyordu ya.
Met satan orospu çocuklarını gasp et.
Ya tabakta kaykay sıkıntı yok da o sıkıntı falan tarzı takılıyoruz. Ne tabakmış hocam? Ama ben anlamıyorum ya. Tabak falan derken ne demek istiyorlar arkadaşlar? Ben bilmiyorum, cap değil. Extendo şarkımız var.
On üçümde gezdim Ankara'da, sallama bacama kadar. Delikanlı adam yap canı rahat ol, sokak ortasında ya bu.
on üçünde gezdim sallama bacağıma kadar. Değil. Cap değil. Olmuştur dayı yani, kavgada olur.
Bodrum blok evet benim bölge, annem çıkarken dedi ölme, Mercedes'ime özel bölme.
O olay tam öyle olmamıştır sanki ya. Ben, yani bana öyle geldi.
Kestirdim saçımı hep kafa tas anlaşmam çünkü rakam az. Hater yazıyor ben dökerken kokteylime taze ama.
Cap değil.
Extendo şarjör sunroof balaklava, tetik düştü bacaklara.
Cap. Finale gelelim arkadaşlar. Era yedi Capone Cap. Gerçek hayatta görseniz yanında kendinizi huzursuz hissedeceğiniz adamlardan bir tanesi olabilir. Belki gerçek hayatta dünyalar tatlısı bir adamdır yani, onu bilmiyorum. Ama o tehlikeli sözler onun eşkaline uyuyor mu? Evet, eşkaline uyuyor. İcraatleri, kavgaları vesaire böyle olayları var mıdır? Vardır. Zamanında denetimli serbestlik tarzı olayları vardı. Tam olarak hatırlamadığım için çok söylemem doğru olmaz. Suç geçmişinin de olduğu aşikar. Peki Gucci, onun için cap diyebilir misin? Hayır. Era yedi için cap demiyorum arkadaşlar. Çünkü rap müzik işinde biri beş yapma herkeste vardır. Yani bugün Drake dersen Drake'de de vardır. Lil Tecca dersen biri bin yapma vardır. Hatta sıfırı bin yapma da vardır yani onda. İnsan bence kendine yakışanı yapmalı. Era yedi Capone'a bu tarz sözler gidiyor abi. Sen beğenirsin, beğenmezsin, dinlersin, dinlemezsin. Benim sıfatımda bir insandan bu tarz şarkı sözleri görseydin bence yakıştıramazdın. İşte o zaman cap derdin. Ben ne tarz yapabilirim? Ben Yeat tarzı yapabilirim. Tam benim tipim onun tipine gidiyor bence. I was sorry about that bitch but I'm mad about that derim. Bununla eğlenirim. Geçmişte daha fazla şey anlatıyormuş. Daha karanlık şeylerden bahsediyormuş. Şu an tam olarak öyle değil. Ama belirli bir yaşanmışlığı varsa bu adam da bunu şarkılarına yansıtmak zorunda. Cap bulduğum sözler vardı. Evet, cap, kulağa cap gelen sözler vardı. Belki hepsi gerçek. Bunu bilmiyorum, hala söylüyorum. Belki de tamamen cap abi. Müzik bir show business baba. Hoşuna gidiyorsa dinleyeceksin, hoşuna gitmiyorsa dinlemeyeceksin. Eğer Era yedi Capone'u damadın olarak almayacaksan ya da onunla evlenmeyeceksen <laughs> cap olup olmadığı bence seni çok ilgilendirmemeli yani. Bu kadar hakkında gidip tweet atmaya, hate yapmaya bence çok uğraşma. İzlediğin için teşekkürler. Bir daha bir rapçiye cap mi yoksa değil mi tarzı bir video yapar mıyım bilmiyorum. Ama bu videoyu izlerken güzel vakit geçirdiysen, sana güzel bir sohbet muhabbet olduysa yapman gerekenleri biliyorsun. Kanalı desteklediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was seventeen on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Yeah, pull up now, we get busy, yeah. Pull up now, we get busy.
Keep it up, Holly.
Yeah.